Selam dostlar, herkese merhaba. Kantik Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Şu zor ve çalkantılı günlerde iyi olmasını hepinizden dilerim arkadaşlar. Evet, Age of History iki oyunumuzun serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümü izlediyseniz eğer, e, biraz kısa bir süren bir videoydu ve biraz gerginlik vardı arkadaşlar. Oyunu oynamayacağım vesaire gibi demiştim. Çünkü E, ufak aksilikler yaşamıştım. Ama tabii ki de fikrim o anda değişmişti. Şimdi de değişti arkadaşlar ve bu seriyi devam ettirmek istiyorum. E, günümüzde de zaten Orta Doğu çok karışık ve üçüncü Dünya Savaşı çıkma ihtimali var. Yani en azından beş sene sonra bile çıksa şimdi bunun hazırlığı yapılıyor. Zihinlere bu, e, psikolojik savaşı dibine kadar yansıttırıyorlar. Şimdi biz de bu oyunda arkadaşlar bunu hissedeceğiz ve göreceğiz. Bir önceki bölümde topraklarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Suriye'yi alıp yanlışlıkla geri vermiştik. Orası ayrı. Ee, Ürdün kendini korumuştu. Yani hiç bana abilik taslamadı. O yönden güzel. Aynı şekilde arkadaşlar, e, Bulgaristan'ı da almıştık ve şimdi Yunanistan, Ermenistan vesaire, Güney Kıbrıs, buraları biliyorsunuz almıştık çok öncesinde. Ee, şimdi hemen kaldığımız yerden devam edelim. Sizlerden beğeni bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Serimizi güzel bir şekilde devam ettirelim. O zaman ilk hedefimiz neresi? Çünkü İran arkadaşlar. İran bize savaş açmış. O zaman hedefimiz İran arkadaşlar. İran, e, İsrail'le hep böyle kavga dövüş halinde ama bir, bir bok yapmadı. Hep danışıklı dövüş içerisinde arkadaşlar ve Orta Doğu'yu kendi diktatörlüğünü yansıtıyor. Kendi e, terörizmini oluşturuyor arkadaşlar Orta Doğu'da. İran'la İsrail hep danışıklı dövüş yapıyor. Ama ben ne yaptım? Gittim İsrail'e çat diye bir, bir gece ansızın geldim ve aldım arkadaşlar. Şimdi bunun e, basiretsizliğin karşılığı olarak ben onlara savaşın ne olduğunu göstereceğim. Haydi başlayalım. Ordumuz, güçlü ordumuz. Hemen kardeş, ee, sen böyle şöyle yapalım. Çok da iç kısımlara henüz gitmeyelim arkadaşlar. Aynen. Şimdi bunları vereceğiz arkadaşlar. Ee, Suriye de çok sıkıntılı bence. Suriye'yi ben yanlışlıkla geri verdim ve Suriye'yi geri almak zorundayım. İran, Suriye iki cephede, iki kolda savaş gerçekleştirelim. Ee, ordumuz güçlü. Orta Doğu'nun değil, hatta Avrupa ve Asya e, kıtasının en güçlü ordularından bir tanesi. Biz hemen e, bu Suriyelilere savaş açalım. İlan edelim arkadaşlar. Evet. Şimdi sıkıntı var. Geçen ilk videomda da demiştim arkadaşlar. Ee, nerede reisin olduğu şey? Heh.
Ee, nüfus arkadaşlar. Türkiye nüfusu bu kadar. yüzde kırk yedisi Türkiye diyor. Mısır var diyor. Yunanistan var diyor. Suriyeli yok. Suriyeli de eklenecek şimdi. Tam şey olduk ya. İstemiyordum böyle bir şey ama mecbur bırakıyorlar arkadaşlar. Hepsini asimile edebilirsem yapacağım. Hepsi Türk olsun. Ama öz böyle damarları Türk kanı aksın. Zaten çok güçlü değil. Suriye'yi zaten baya baya yok etmiştik. O yüzden ağır bir tepki veremez. Beşar Esad'ın sonu geliyor. Gerçi Esad mı lan bu? Aa, başkanı yok. Ee, ilk vardı yok. Belki de koymadı oyun. Şeyde iç savaş muhabbetine tepki olarak koymamış olabilir. Bu oyunun güzel yanı işte günümüz şeyini oynayabilmemiz. Yani bunu ben e, E U dörtte isterim. Belki modu vardır arkadaşlar. E, bu videoyu çekmeden böyle sekiz on saat öncesinde gece böyle sabaha karşı e, E U dördü yüklemiştim. E, hafif bir gireyim dedim. Girdim. Aa, unutmuşum dedim bazı şeyleri. İşte Osmanlı ile falan başlanıyor. Her zaman öyle ben yapıyordum. E, neyse. Onun modlarına bakacağım. Osmanlı şeyinden ziyade bir günümüz modu var mı? Gerçekten iyi yapılmış bir günümüz modu varsa oynanmaya değer olabilir arkadaşlar. Şimdi yollayabileceğimiz şeyi yolladık. Bir sonraki şeyde de Ürdün'e. Değil mi lan? Ürdün. Aynen. Ürdün'e savaş açacağız arkadaşlar. Haydi ilerleyelim. Aha, bunlarla savaş halindeyiz değil mi? Libya. Ulan Libya. Daha Mısır savaşını bitirmedik. Dur. Mısır'ı da bitirmemiz lazım. Adamlar geliyor, öldürüyor. Oo. İran'ın başkenti Tahran. Tebriz bizim zaten ya. Dayıoğlu. Tamam, turlar geçiveriyor. Ya dayıoğlu gelirsen böyle vururum her yere. Ayağını denk alacaksın. Anlıyor musun paşam? Heh, tamam. Şimdi bunlar da bu dört koldan saldıracak arkadaşlar. Şimdi biz buradan Mısır'ı artık yok edelim de bir belli bir seviyeye erişelim arkadaşlar. Şuradan şuraya hareket et. Ürdün'e gireceğiz arkadaşlar. Bu ne lan Kuveyt? He. İran'ı almak çok uzun sürecek. Ama Ürdün'e biz girelim. Burada bir e, parça parça devlet olmasın ya. Direkt hepsi bir bütün olsun. Şimdi biz Azerbaycan'la da e, dostluğumuzu geliştirmemiz lazım.
İlişkileri geliştirelim. Hatta sana bir bölge vereyim mi? Ama sen kabul etmiyorsun ki ya. Şu bölgeyi sana vereyim dayı. Koridoru tam olsun. Ee, eyaletten şurayı sana vereyim. Ama biliyorum yani kabul etmeyeceksin. Biliyorum. Heh, sen böyle saldırıyorsun. Tamam. Oo, iyi. Oğlum biz buna saldıralım artık ya. Çok bekledik bak. Adamlar orduyu kurdu, büyüttü. Heh, al şunları, tamam. Türkiye muzaffer. Her daim. Vay, İran'a şey Azerbaycan'a girmeden aldı ha. Tamam. Vay, aldın ha. Tamam dayıoğlu. Hadi gözün aydın. Şimdi ben alacağım o toprakları. Alır mıyız? Aldık. Evet. Şurası ne lan? Ha şey. Tamam. Evet. Bir Irak kaldı. Şimdi Suudi Arabistan'la ilişki geliştirelim. Tabii ki de. Tayland'la savaş halindeyiz. Ne alaka kardeş? Sen kimsin? Somali bir de. Roma... Ana, Romanya'yla bir de. Şimdi bu Ürdün. Ürdün. Kardeş. Hepsini alıyorum. Hadi seni tarihten siliyoruz. Mısır. Seni de alıyorum. Lanet olsun. Ee, doksan. Hepsini aldık. Sana da güle güle. Orduları hemen buraya çekmemiz lazım. Bir yandan doğuyla uğraşırken bir yandan da batıyla uğraşmamız gerekecek. Şunları hemen şuraya. Önce bir saldırmadan bir savunma hattı kurmam lazım. Batıya çok şeyi bırakmadım. Batı savaş açmaz diye bekliyordum ama tam tersi oldu. Baksana Orta Doğu'da binlerce adamım var. Nasıl bir bataklık arkadaş burası ya. Tamam. Ee, sen böyle kaldın işte. Aha aldı. Vallahi aldı. Tamam, biz de geri aldık. Okey. Suriye. Heh, sen de gel. Hepsini alayım.
Tamam. Çok güzel. Aldık. Irak, Suudi Arabistan, Kuveyt, ee, Katar, Bahreyn, Umman, Yemen. Bunlar var. Somali zaten düşman. İran, Libya, e, Romanya, Somali, Tayland, Litvanya. Bunlar savaş halindeyiz en azından. Görebildiklerim bunlar. Bir bakalım etrafımıza. Bir bakalım. Buralara asker yolladım zaten. Ee, bir görelim ne var ne yok. Tamam, bunlar böyle. Bu, bu Libya'da hala bana saldırıyor arkadaş ya. Vay Romanya. Fena yakaladım beni ama fena da geleceğim ben sana. Biraz zamana ihtiyacım var. Aha tamam. Şimdi sıra bende. Ordum gelecek. Biraz sabret dayı. Salaklar habire saldırıyor bana ya. Tamam dayı. Şimdi perişan halde olacaksınız. Sakata geldiniz. Sakata. Bunu da yollayalım dayı. Şimdi ben kanatlardan gideceğim ki İran böyle çembere alınsın. Kolay olacak öbür türlü. Zorlaştırır bizi. Dediğim gibi yapmak daha akıl kârı. İyi. Afganlarla biz komşu mu olacağız? Allah'ım. Vallahi yazık olacak topraklarımıza. Fransa ile ilişki gelişiyor. Kore ile barış müzareke-, müzakeresi. Kardeşim tamam hadi normal imzalayalım. Litvanya ile de tabii ki de ekonomimiz niye bozulsun kardeşim? Bu bize saldırıyor. Yenildi. Yenildi. Hem doğuda hem batıda savaşıyoruz. İran, Suriye derken, e, Romanya böyle birden çıkıverdi. Beklemiyordum ama kendi sonunu hazırladı Romanya. Ben oynayan yanar. Şimdi dayı. Vay. Tamam. Bükreş başkentini aldık. Tamam, o oraya girecek zaten. Dayı sen buradan şuna bir. Heh, tamam. Romanya diye bir şey kalmadı aga. Mahvoldu. Şimdi göreceğiz.
Hadi bakalım. Aha aldı. Bizimkiler niye saldırmadı? Allah Allah. Ben o kadar emir verdiğimi hatırlıyorum da. Tamam. Ha, şimdi mi gidecek? Gitsinler artık ya ama. Vay, saldırıya geçti he. Tamam. İran'ın toprakları çok büyük. Bir de düşünsene Rusya ile savaştığını. Yani muhtemelen her yere almadan muhtemelen başkentini ele geçireceksin. Uzun bir süre e, öyle bekleyeceksin herhalde. Sonrasında o da tüm topraklarını teslim edecek. Aklıma ilk gelen bu. Tamam Romanya. Bak gene. Allah Allah. Vallahi strateji yaptık. Ama çok bazı yerlerde açık da verdik. Artık son demlerini oynuyor. Romanya sen bittin. Yani bittin sen. Daha da bir şey olmasın artık şu saatten sonra. İran'da artık sen de gel şuraya yapalım. Herhalde her yeri şurası hariç almış oluyoruz. Tamam, Romanya yok oldu. Şuradan da şöyle. Aynen. İran bitti. O dost medeniyet. Azerbaycan, Türkiye. Tamam kardeşim. Şimdi senle ee, ittifak düşükmüş. Niye kardeş? Şeyi versem, şu toprağımı versem, al sana. Neresiydi burası? Karabağ. Al sana Karabağ. Herhalde başarılı olmamız lazım. Karabağ'ı çok istiyordun. Sana da verdim. Şimdi İran o saldırıya geçti ha.
İran buraya yukarıya saldırmazsa tamam dayı. Şu yirmi beşlik ordusunu bitirmem lazım. Şöyle. Şu da şöyle gelsin ki. Hatta şöyle. Kapana kısılsın. Heh, şimdi. Ha, teklif kabul edildi. Aferin ha. Teşekkürler dostum. Şimdi verdik. Bir toprak bütünlüğü oluşturdu onlara. İlişkileri hala geliştirelim. Yapalım dayı. Romanya barış teklifi. Artık Romanya hepsini alacağız. Moldova. Moldova'yı alsak mı? Yoksa tampon bölge olarak kalsa mı? Evet. İran'da yok oldu. Şimdi birazdan barış anlaşması önümüze gelir. Bir tur daha atlattıktan sonra Allah'ım ya Rabbim, Pakistan'la savaş halindeyiz. Adamların sınırına geldik diye Pakistan'la savaş halindeyiz ya. Böyle bir şey olabilir mi? Oğlum savaşıyorum bitmiyor. Savaşıyorum bitmiyor. Bu cahilleri, yobazları yemin ediyorum yönetmek, uğraşmak çok zor. Allah'tan sınırımız az diyeceğim de. Dur şu sınıra bir asker yığ-, yığayım ben. Doldurayım. Şurası da şöyle olsun. Vallahi Afganistan'ı kendi tarafıma çekip bak Pakistan üstüne salarım. Yeminle yaparım bak. Acımam. Peru dost medeniyet. Tamam. Biz İran'la şey yaptık mı? Heh, barış. Hepsini alacağım dayı. Ama yine Orta Doğu toplumu olduk ya. Vallahi billahi ya. Tamam, o yenildi. Burayı kaybettik. Burayı da kaybettik. Vallahi billahi. Cumhuriyetmiş lan Peru. Biz neyiz? Demokrasiymiş. Ne farkı varsa. Vallahi Pakistanlılar iyice üstüme geldi ki bayağı da büyük ordusu var. Parça parça o da olsa büyük ordusu var. Tayland barış. Oğlum o zaman niye savaş açtın bana? Salak herif. Çabar yağmalandı. Oo. Somali. Salak herif.
Polonya, Duda. Tamam. Bir sonraki şeyde Kuveyt'e gireceğiz. Şimdi Pakistanlılar bize saldırıyor. Hakkından geleceğiz. Rahat olun. Şuradaki ben on bir binlik ordumu çekeyim de. Ne tarafa? Şu tarafa. Siz o zaman görün. Evet arkadaşlar. Bölümümüzü burada sonlandıralım. Gördüğünüz üzere Türkiye bu şekilde. Orta Avrupa'da, Balkanlar'da e, sonraki hedefimiz buradan girmek. Yani e, Arnavutluk, Makedonya tarafından girmek arkadaşlar. E, Orta Doğu'da Suriye, e, Lübnan, Filistin, İsrail, Mısır tarafı bizim. İran bölgesi bizim. Pakistan'la komşu olduk ve savaş oldu. E, Gürcistan bizim. Azerbaycan'la dostuz ve ona toprak verdik. Hakkı olan toprağı verdik arkadaşlar. Bir sonraki e, oyunumuzda Pakistanlarla zorlu bir savaşa tutuşacağız. Sonra e, buraya Kuveyt'e gireceğiz. Belki bu Katar'a da falan gireriz. Yani illa doğuya gitmek mecburiyetinde kalıyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videolara beğeni atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.